Üst düzeye hoş geldiniz. Bugün savunma sanayi konuşuyoruz. Sektör iki bin yirmiyi nasıl tamamladı, hangi yatırımlar, hangi ürünler yapıldı konuşacağız. Önümüzdeki dönem orta ve uzun vadedeki plan, projeleri ve hedefleri konuşacağız. Yeni teknolojileri konuşacağız. Savunma sanayine nasıl uyarlanacak? SAHA İstanbul Genel Sekreteri İlhami Keleş sorularımızı cevaplayacak. İlhami Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, şimdi önce bir e, genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Gerçi savunma sanayi bu e, zorlu yılda en az etkilenen e, sektörlerden bir tanesi oldu ama sizden dinleyeceğim. Olumlu ve olumsuz yönleriyle nasıl geçti? iki bin yirmi yılını bir değerlendirelim. Nasıl kapatıyoruz milli savunma sanayi sektörü olarak? Buyurun.
Savunma sanayi sizin de söylediğiniz gibi yani korona, bu pandemi süreci bütün sektörleri çok olumsuz etkiledi. Hayatı etkiledi. Etkilemeye de devam ediyor halihazırda. Fakat <clears throat> savunma sanayi olarak tabii şu anda çok yüksek ivmeli bir sektör ve bu haliyle de hali hazırda başlamış projeler, o projelerin terminleri, onların süreçleri bundan etkilenmiş olsa da yine devam etti. Orada aslında <clears throat> o anlamda diğer sektörlere göre daha aktif, daha pozitif pozisyonda olduğunu söyleyebiliriz savunma sanayinin. Bu yönüyle daha verimli geçti. Artı savunma sanayi tabii biraz daha savunma sanayinde çalışan firmalarımız ağırlıkla, yani mühendislik ağırlıklı çalışmalar yürütüldüğü için özellikle işte bu teknoparklar ve benzeri yerlerdeki savunma sanayi gayretleri eve de taşınabildi.
Tabii.
Yani uzaktan çalışma imkanı da daha fazla o, ha, ayak uydurabildi o anlamda.
Hmm. Buna ayak uydurabildiniz yani.
E, tabii işin üretim tarafı da var. O üretim tarafıyla ilgili olarak büyük firmalarımız vardiyalı sistemlere geçtiler.
Tabii. Evet.
Çalışanların çalışma şeylerini, ortamlarını rahatlatmak için, seyretmek için vardiyalı sistemlere geçtiler. O tip tedbirler alındı ve bu şekilde az hasarla atlatılmaya çalışıldı ama etkilendiği bir gerçek yani.
Tabii, e, yani tabii ürünlerin satışı olarak da siz daha çok kamuya odaklı e, çalıştığınız için e, tabii ki daha çok özel sektör değil, kamuya bağlantılı olarak e, geçirdiniz.
Evet. Yani savunma sanayinin müşterisi e, gerek yurt içinde gerek yurt dışında kamu.
Tabii.
Dolayısıyla işte kamu kaynaklarının oraya teksifiyle alakalı bir konu. Fakat bir de şu var. Yani Türkiye'nin konjonktür gereği e, muhatap olduğu olaylar e, burada e, çok fazla e, tolerans da bırakmadı. Aslında şartlar zorlandı. Savunma sanayi bu koşullarda daha iyi durumda olabilmek adına şartlarını zorlamak durumunda da kaldı. Yani e, sıcak bir Doğu Akdeniz olayı, Libya, işte arkasından Azerbaycan konusu.
Tabii.
E, dolayısıyla bütün bunlar evet e, şey konjonktür olarak da hareketliydi ve o harekete ayak uydurma gayreti doğal olarak sektörü de e, bu anlamda risk almaya zorladı.
Çok hareketli geçti.
O risk alarak e, şey yaptı, ilerlemiş oldu.
Anlıyorum.
Ama bu <laughs> bu da öbür diğer sektörlere göre daha az etkilenme sonucunu doğurmuş oldu doğal olarak. Yani öyle bir çıktı.
Evet. Aynen. Peki e, İlhami Bey şöyle soralım. E, ihracat ithalat tarafında biliyorsunuz cari açık bizim büyük bir problemimiz ama sa- savunma sanayi bu anlamda e, çok yol kat etti. Şimdiki şu anda mevcut rakamlara bakarsak ithalat ihracat genel e, nasıl şu anda iki bin yirmi sonunda?
Şimdi, şimdi şöyle aslında e, savunma sanayi işin ihracat tarafında da e, çok ciddi, çok güzel bir ivme yakalamış bir sektörümüz ve e, potansiyeli itibariyle de önü o anlamda çok açık. E, nitekim iki bin yirmi üç e, hedefleri beş milyar dolar olarak belirlenmiş idi. Şu anda e, iki bin on dokuz rakamlarıyla ki iki bin on sekizde iki milyar yüz seksen sekiz milyondan e, iki bin on dokuzda yani bir yılda üç milyar yüz seksen sekiz milyar e, milyon dolara yükseldi ihracat o yönüyle. E, çok ciddi bir ivme yakalanmıştı.
Bu sene mesela nasıl bir rakam?
E, bu sene aslında şöyle Ocak-Şubat verilerinde işte yüz altmış sekiz milyar dolar, yüz seksen milyar dolar gibi işte mesela bir Ocak yirmi dokuz Şubat arası üç yüz elli milyar dolara yakın bir ihracat gerçekleşti. Şeyin TİM'in verilerine göre ilk dokuz aylık dönemde de bir nokta altı milyar dolarlık bir şey var. Orada bir yavaşlama oldu. Fakat Eylül başı itibariyle yeniden bir ivme kazandı.
Hızlandı.
Tabii orada bir takım şeylerin de yani uluslararası ilişkilerin de orada pozitif etkileri oldu. Ve artık iki bin yirminin nihai verilerini yakın zamanda alıyor oluruz. Şu an tabii nihai sonuçlar elimizde yok ama işte tabii bu arada gerek Pakistanlı olsun, gerek Ukrayna ile olsun, ondan sonra e, Türkmenistanlı olsun yeni pazarlar açılıyor. Tabii o açılan pazarlar bizim ihracat potansiyelimizi de geliştiriyor. E, o yönüyle e, işin ihracat tarafı devam ediyor ve e, ihracata ilişkin e, şöyle de bir şansımız var. Bizim ihraç ettiğimiz ürünler sahada rüştünü ispat eden ürünler oluyor. Yani gerçek muharebe ortamında denenmiş, bütün dünyanın gözü önünde denenmiş ve e, başarısını kanıtlamış, hatta gıpta edilen sistemler haline gelmiş sistemler var.
Denenmiş. Evet.
Biliyorsunuz işte bu gerek insansız hava araçları olsun, gerek işte e, denize dair mesela Milgem daha yeni işte Ukrayna'yla mesela bir e, dört e, gemilik böyle bir anlaşma yapıldı vesaire.
Anlaşma oldu, doğru.
Yani e, bu anlamda güzel gelişmeler oluyor.
Güzel bir ihracat pazarı yakaladınız.
Evet, potansiyeli var işin.
E, peki, e, tabii buyurun.
Ve şunu da şunu da söylemem lazım ihracata dair. Şimdi Türkiye <clears throat> şu anda e, dünya e, savunma sanayi pastasından ki iki trilyon dolara yakın bir şey var orada, büyüklük var. E, orada sıfır nokta sekizlik payla on dördüncü sıraya çıktı. Yani e, savunma ürünü ihraç eden ülkeler sıralamasında Türkiye on dört ki e, Türkiye yani şimdiye kadar hep savunma sanayi ithal eden bir ülkeydi.
on dördüncü sırada. Evet.
Geçtiğimiz yılı itibariyle ithalat ihracat dengesi sağlanmış oldu. Yani artık girenle çıkan denk olduğu için pozitif anlamda dışarıya bir e, savunma sanayi için döviz çıkışı e, ihtiyacı kalmamış durumdaydı. Ee, İnşallah işte iki bin yirmi verileri tam olarak ortaya çıktığında onu da görüyor oluruz ama e, umuyoruz koronaya rağmen pozitif olur.
Koronaya rağmen inşallah.
Evet.
Şimdi ben iki bin yirmi ve orta ve uzun vadedeki hedeflere geleceğim ama ondan önce şimdi Brexit oldu biliyorsunuz, anlaşma sağlandı sonunda ve Türkiye ile de bir ikili ticaret anlaşması imzalandı ee, yeni iki üç gün önce.
Evet.
E, peki savunma sanayine etkisi ne olacak?
Hmm.
Burada e, savunma sanayinin etkisine, e, yani bizim İngiltere ile ilişkilerimiz nasıldı? Brexit olmasaydı nasıl olurdu? Şu anda oldu. E, neler değişecek olacak, iyi oldu.
İyi oldu. <laughs> Şu anda oldu, iyi oldu. Evet.
Yani sektöre nasıl bir katkısı olacak?
Şöyle aslında aslında savunma sanayi sektörü açısından İngiltere diğer Avrupa ülkelerine göre çok daha güzel ilişki geliştirebildiğimiz bir ülke.
Ülke.
Bu Brexit konusu nedeniyle İngiltere'nin farklı pazarları da şey yapma, garantiye alma, dolayısıyla oradaki pozisyonunu tolere etme ile ilgili şeyi Türkiye'nin Türkiye açısından iyi oldu.
Evet. İyi oldu.
Şimdi <clears throat> bu serbest ticaret anlaşması kapsamında şöyle bir şey var.
Yani yeni fırsatlar doğar mı mesela?
Bizim ha bizim bizim firmalarımızın büyük çoğunluğu KOBİ düzeyinde firmalar ve bunlar parça ve komponent üreten firmalar.
Üretici.
Dolayısıyla bir sanayi üretimi ihracatı olarak bu anlamda bir serbest ticaret anlaşmasının yapılmış olması büyük bir e, imkan. O anlam yani büyük bir fırsat doğuruyor o yönüyle. Ee, iyi oldu. Öbür taraftan zaten büyük platform projelerinde de İngiltere ile işbirliklerimiz var. Mesela Milli Muharip Uçağın e, şeyiyle ilgili ne o? Proje danışmanlığını B A E yapıyor mesela.
Proje. Bayağı.
British Aerospace yapıyor falan gibi böyle büyük projelerde de ha, ortaklıklar, işbirliklerimiz var.
Zaten ortaklıklarımız var.
Bu gelinen süreçte İngiltere ile sanıyorum çok daha şey olacak. Yani ihracatta Almanya bir tık öndeydi.
Evet, doğru.
İngiltere Almanya'nın yerini alabilir diye ümit ediyoruz inşallah yani.
Düşünüyorsunuz.
Evet.
<laughs> Evet, inşallah. Peki şöyle soralım, orta ve uzun vadede yeni projeler, hedefler neler? Mesela teknoloji de çok gelişiyor savunma sanayinde. Siz bu yeni teknolojileri nasıl uyarlıyorsunuz? Neler yapılacak bu teknoloji kapsamında? Böyle mesela belirli projeler var mı? Bunu hayata geçireceğiz falan diye orta ve uzun vadede merak ediyorum. Buyurun.
Şimdi şöyle aslında bu biraz
Çünkü birçok şeyimizi artık biz milli üretmeye başladık bu sektörde.
evet. Burada aslında değişik parametreler var. Bunlardan bir tanesi ortaya proje koymak, yani bir iddia koymak ve e, büyük projeler koymak.
İddia koymak. Tabii.
Ortaya büyük proje koyduğunuz zaman o projeyi gerçekleştirmek için bir gayrete giriyorsunuz. Önce onun projelendirmesine dair bir e, şey tecrübe kazanıyorsun, yetenek.
Hı hı.
Artı onun o projenin içini doldurmak adına alt sistemler, sistemler bazında e, yeni kazanımlar, yeni yetenekler e, elde etme ihtiyacınız oluyor.
Geliş. Hı hı.
Bu sizin firmalarınızı yukarı, yani bir tık yukarı çıkmaya, e, daha yukarı, daha ileri teknolojiler edinmeye zorluyor.
Taşıyor. Hı hı. Hı hı.
E, Türkiye'nin de artı aynı zamanda insan kaynağı yetiştiriyorsunuz.
Tabii ki.
Yani e, projeniz varsa o projeyi geliştirmek adına uğraşan insanların da o anlamdaki şeyler artı tersine beyin göçü için de yine ortada projenizin olması lazım.
Tabii.
E, bütün bunlar bütün bunlar birbirlerini tetikleyen ve bu, bu tip projeler çıktık, çıktıkça da ihracat oluyor. İhracat fon getiriyor.
Hı hı.
Fon bu tarafı büyütüyor.
Onlar değerlendiriliyor.
İşte öyle olunca mesela şu anda e, aşağı yukarı sektörün büyüklüğü on milyar dolara erişti. Hatta on milyar doları geçti. on bir milyar dolar civarında bir sektörel büyüklüğe erişti.
Hı hı. Hı hı.
altı yüzün üzerinde proje var. yedi yüze yakın proje var. Ve e, totalde bu projelerin e, bütçeleri yedi yüz şey yetmiş milyar dolar civarında. E, böyle bir e, şey var. Yani hal böyle olunca bunlar, ha, böyle bir kapasite var.
Böyle bir kapasite var.
Tabii bunlar için büyük projeler var. Nedir mesela işte Milli Muharip Uçak gibi işte şeyler, e, insansız hava araçlarında mesela çok önemli bir noktaya geldik. İşte e, Baykar'ın e, T B ikileri çok e, popüler oldu şeyleri nedeniyle, o sahadaki başarılar nedeniyle.
Hı hı.
Arkasından Akıncı geliyor. Yine TAİ'nin e, Aksungur'u var, e, Anka'sı Aksungur'u gibi.
Akıncı.
Öbür taraftan diğer platformlar, mesela deniz platformlarında önemli gelişmeler var.
Evet, ben milli denizaltı da yapıldı değil mi biliyorum.
Milli Denizaltı Projesi devam ediyor. Ee, yeni tip denizaltı olarak. Ondan sonra T C G Anadolu e, diye çok büyük bir projemiz var. Ee, Ve o suya indirildi.
Evet.
Şu anda işte nihai şekli verilmeye çalışılıyor gibi.
Hı hı.
E, silah, bir takım silah sistemlerinde işte roketlerde, füzelerde ki burada e, Roketsan'ın çok önemli başarıları var.
Evet. Evet.
Hatta geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz e, şeyle e, uzay e, evet evet Cumhurbaşkanımız açıkladı onu.
Evet, Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı değil mi? Orada da gelişmeler var.
Evet, yani e, hem o, o roket tarafında hem o roketin taşıyacağı uydular tarafında hem onların e, kontrol edileceği yer istasyonları tarafında e, işin üç tarafında da çalışmalar devam ediyor.
Uydular tarafı. Evet. Evet. Hı hı. Evet.
E, yine kara sistemleriyle ilgili e, yani hem insanlı hem insansız kara sistemleriyle ilgili çok güzel gelişmeler var.
İnsansız.
Zırhlı araçlarla, amfibi araçlarla e, ve bu anlamda e, ciddi ihracat potansiyeline erişmeye başladık.
Hı hı. Hı hı. Nasıl? Güzel, güzel.
Yani e, konu çok, proje çok.
Evet, devam edecek üretime ve yeni projeler olacak böyle e, sizin belirttiğiniz gibi diyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki e, sizin bir fuarınız var, başladı, e, Saha Expo ve hala da devam ediyor uzun bir süredir.
Evet.
E, ne kadar daha devam edecek, yeterince ilgi gördü mü? E, neler hedeflediniz bu fuarla?
Bizim, bizim o fuarımız dünyada bir ilk.
Bir sanal fuar değil mi?
Sanal fuar ve e, bir e, böyle bir üç D sanal fuar, e, savunma sanayinde üç D sanal fuar anlamında dünyada bir ilk.
Evet. Ve tek, ilk, uluslararası bir fuar, herkes bakabiliyor.
Uluslararası bir fuar, herkesin erişebildiği, ücretsiz e, inceleyebildiği bir fuar ve bu fuar beş ay süreyle açık kalan bir fuar.
Evet, ücretsiz.
Yani işin o tarafında da bir paradigma değişikliğine gittik. Orada da böyle bir beş ay açık kalıyor. Ee, ve bu e, süre içerisinde e, firmalarımız orada kendi ürünlerini üç boyutlu olarak e, sergileyebiliyorlar. Orada ürünlere dair işte e, ürün tanıtım videoları izletebiliyorlar. İkili toplantılar, çoklu toplantılar yapılabiliyor. Yani yedi yüz kırk dört tane toplantı odası var o fuarda ve yirmi dört saat açık. Dolayısıyla e, ülkelerin saat dilimlerinden e, hiçbir şeyden etkilenmeden şey yapılabiliyor. Ve firmalar e, dünyadaki muhataplarını davet edebiliyorlar. Oralarda görüşmeler yapabiliyorlar. E, o yönüyle bir şey ve biz o fuarın konseptine ilişkin bir e, matris çalışması yaptırdık ve şu anda e, diğer sektörlerde uygulananlar dahil olmak üzere konsepti en gelişmiş e, sistemle şu anda e, yayında, şu anda açık o, o şekliyle.
Sistem. Tabii. İş anlaşmaları açısından da fırsatlar olan tabii ki de.
Evet, evet. Yani e, Bu bir şey yapıyor ve şu anda büyük firmaların bütün platformları ki SAHA İstanbul beş yüz yetmiş dört firma ve on üç tane üniversitenin olduğu ve savunma sanayinin bütün büyük firmalarının içerisinde olduğu bir yapı.
Bulundu.
Öyle olunca o fuarda bu zenginlikte bir fuar oluyor.
Çok büyük oluyor.
Ve e, orada yani Türkiye'nin dışa açılan kapısı haline geldi. Sanalda Türkiye'nin dışa açılan savunma sanayinin yüzü ve e, oradan biz hem sanayi fuarı anlamında hem de e, yazılım anlamında bir dünya markası çıkarma derdindeyiz.
Güzel. Evet.
E, şöyle ki mesela gerçi yüz yüze olan fuarlarda, fiziki fuarlarda dünya markası olmuş, köşe başlarını tutmuş ülkeler var ve bunlar çok ciddi ekonomi üretiyorlar.
Tabii. Tabii ki.
Mesela bir Paris Air Show böyle bir şey, ne bileyim işte Londra D S A böyle bir şey falan gibi, işte Hamburg var vesaire. Ee, <clears throat> eğer biz de burada köşe başını tutarsak, şu anda e, en önde biziz.
Evet.
Biz de burada köşe başını tutarsak inşallah biz de buradan güzel bir ekonomi üretiyor oluruz.
Çıkartabiliriz. Hem bir
Ülkemiz adına böyle bir e, katma değerimiz olur inşallah.
Evet, şimdi siber güvenlik tarafını da sormadan edemeyeceğim. Çünkü savunma sanayi deyince siber güvenlik de çok öne çıkıyor.
Evet.
Ee, teknolojiler geliştikçe siber ataklar da gelişiyor maalesef. Ee, bunlar için çalışmanız var mı? Yazılım tarafında da olabilir. Neler yapıyoruz?
Şimdi aslında onunla ilgili olarak Savunma Sanayi Başkanlığımızın kurduğu bir siber küme var.
Küme.
Evet, siber güvenlik kümelenmesi var.
Evet.
O, o kümelenme bu anlamdaki gayretleri e, şey yapıyor, e, konsolide ediyor ve e, güzel çalışmalar yapıyorlar.
Güzel.
Biz o bütünün içerisinde sadece endüstrinin siber güvenliği tarafıyla e, ilgileniyoruz. Öyle bir görev paylaşımımız var.
Anlıyorum yani üret.
Yani endüstrinin siber yani üretim tesislerinin ve o üretim tesisleri içerisindeki akıllı makinaların, I O T dediğimiz akıllı makinaların siber saldırılara karşı korunmasına ilişkin e, süreçler yürütüyoruz.
Anlıyorum.
Bizim e, proje gruplarımız var. O proje gruplarımızdan bir tanesi bu endüstrinin siber güvenliği.
Bir tanesi.
Diğer alanlarda da işte e, gerek yazılımın diğer alanlarında elektronik, malzeme e, gibi, makina gibi e, diğer alanlarda da bu tip e, şeyler var, proje grupları var. Mesela yine iki bin yirmi yılı e, kötü diyoruz ama o iki bin yirmi yılı içerisinde e, bizim bizi çok gururlandıran bir e, tab şey yaşadık. Mesela e, on bir tane firmamızı bir araya getirerek Türkiye'nin çok ihtiyacı olan beş eksen C N C kontrol ünitelerinin e, kontrol sistemlerini millileştirecek bir e, yapı kurduk.
Yapı kurdunuz.
E, gibi. Mesela artı onun dışında bütün o akıllı makinaların e, diğer komponentlerinin millileştirilmesiyle ilgili projeler yürüyor ve işte onun da Bir dört yıllık takvim var.
Evet.
iki bin yirmi dört yılına kadar aşama aşama işte faz bir, faz iki olarak bunları e, tamamlıyor olacağız.
Fazla. Evet.
İşin o tarafında.
Evet. <laughs> Evet, o taraf önemli ama e, siber güvenlikte milli yazılım kullanıyoruz.
Milli yazılımda tabii ki milli yazılım, milli koruma, milli firewall'lar, işte e, işin her tarafını e, milli yapacak.
Doğru mudur? Evet. Hı hı. Her şey milli.
Çünkü şöyle e, Arzu Hanım, şimdi burada e, milli olmak zorundasınız.
Tabii.
Çünkü e, bu tip sistemleri kontrol, e, size ait olmayan bir şeyleri kontrol edebilme yeteneğiniz de yok.
Tabii.
Mesela Kocaeli'den bir firmamıza, bir firmamızın E R P sistemine bir atak oldu. Üç gün üretimi durdurmak zorunda kaldılar. Ve daha sonra müdahaleyle o e, önlendi. Tekrar üretimine başlandı.
Hı hı. Tabii.
Yani e, gerek e, kullandığınız sistemlere dair yazılımlarda, gerek e, siber güvenliğe dair yazılımlarında, şey yazılımlarda milli olma mecburiyetiniz var.
Dikkat etmek lazım.
Oralarda şansınız yok çok fazla.
Evet. Peki şimdi mühendislik gerektiren e, tabii ki bir iş dediniz, savunma sanayi, özellikle sizin üniversitelerle işbirliklerinizi e, kısaca bize anlatır mısınız? Mesela önümüzdeki dönem neler yapacaksınız?
Şimdi e, bizim bünyemizde e, on üç tane üniversite var. İstanbul Teknik Üniversitesi, Yıldız, işte ne bileyim Marmara, Gebze Teknik vesaire, Sabancı Üniversitesi gibi.
Evet. Var birçok. Aynen.
E, bu üniversitelerin, e, üniversitelerin belli bazı konularda derinlik kazandıkları, öne çıktıkları hususlar da var. Yani her üniversite her konuda e, şey değil, rigid değil daha doğrusu derinlik anlamında.
Başarılı. Evet, anlıyorum. Hı hı.
Onun için e, yapacağımız projede hangi üniversitenin hangi altyapısı daha bu projeye paydaş olabilme potansiyeline sahipse o üniversitelerle e, o yönüyle ilerliyoruz. Bunlar daha ziyade proje bazlı oluyor. Yani e, gerek TÜBİTAK projelerinde bir arada olma şeklinde olabiliyor veya doğrudan firmanın üniversiteyle işbirliği şeklinde veya üniversiteden danışmanlık alma şeklinde olabiliyor.
Anlıyorum.
Bunun yanı sıra bir de bizim saha olarak üniversitelerle doğrudan e, ilişki kurarak yapmaya çalıştığımız, yaptığımız projeler var. Mesela Sabancı Üniversitesi ile katmanlı üretimle ilgili bu anlamda bir Avrupa Birliği projesinde beraberiz mesela. Şimdi e, Boğaziçi Üniversitesi ile siber güvenlikle, şimdi siber güvenlik dediniz, orada böyle bir siber güvenlikle ilgili bir merkez kurma gayreti var.
Evet, konuştuk. Doğru.
Orada işte birlikte olma e, durumumuz var.
Güzel.
İstanbul Teknik Üniversitesi ile modelleme, e, simülasyon e, merkezi kurmayla ilgili bir e, gayretimiz var.
Evet.
Bu şekilde devam ediyor. Gebze Teknik Üniversitesi mesela kaplama teknolojileriyle ilgili güzel bir altyapısı var. Yine Sabancı Üniversitesi'nin nanoteknoloji merkezi var. Orayla iltisaklı firmalarımız var.
Anlıyorum. Ve bu çalışmalar devam edecek.
Bu şekilde devam ediyor.
Çok teşekkür ederiz efendim. Programımıza tekrar bekleriz İlhami Bey.
Bitti mi?
Evet, bitti kısa.
Ya, sahaya hiç girmedik, sahayı konuşamadık.
<laughs> Bir dahaki sefere inşallah yeni yılınızı da kutluyoruz bu vesileyle.
İnşallah. Ben de sizlerin.
Teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, üst düzeyde savunma sanayi konuştuk. SAHA İstanbul Genel Sekreteri İlhami Keleş sorularımızı cevapladı. Tüm izleyicilerin yeni yılını kutluyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.